Motosikletli polis timleri. Rahat. Hazır ol. Kas.
Mesai sonu kırk beş geçiyor. Motorları bırakmıyor, geliyorlar. Herkes motorları.
Motor.
Arkadaşlar bakın, bu zamana kadar size göstermiş olduğum tekniklerin hepsini sahaya çıktığınızda sizden görmek istiyorum. Hareket etmeniz gerektiğini sadece burada değil, sahaya çıktığınızda da göreceksiniz. O yüzden burada ne kadar beraber hareket ederseniz sahaya çık... Emir ve görüşlerinize hazırız Sayın Müdürüm. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol.
Giy.
Motosikletli timlerimiz bizim göz bebeğimiz, asayiş ekiplerimizden Yunus ekiplerimiz e, zorlu bir eğitimden geçiyorlar. Çünkü motosiklet kullanımı tehlikeli ve zor olan bir araç kullanımı. Bu nedenle de e, dikkatli ve sert bir eğitimden geçmeleri gerekiyor. Bu eğitimleri iyi alamazlarsa zaman içerisinde trafikte veya kaza şeklinde, çünkü çok riskli hareket ediyor bizim bu ekiplerimiz. Hızlı ve vurucu unsurumuz olduğu için çok güzel işlere imza atıyorlar. İnşallah başarılarının da devamını diliyoruz. Erzurum halkı için huzurlu ve güvenli, Huzurum Erzurum parolasıyla yola çıktığımız asayiş uygulamalarımızda önemli bir kuvvetimiz. Onlara başarılar diliyorum. Yunus ekiplerimizin önemi şu: trafiğin yoğun olduğu yerlerde diğer araçlarla hareket kabiliyetimizin zayıfladığı, daha dar alanlarda, çıkmaz sokaklarda daha hızlı hareket etmemiz, trafikten etkilenmeden olay yerine daha hızlı hareket etmemiz de kullanıyoruz. Özellikle büyük şehirlerde, trafiğin yoğun olduğu yerlerde Yunus polislerimiz çok etkili. İlimizde başarılı asayiş operasyonları yapacağız inşallah. Yunus timlerimiz iyi çalışıyorlar. Eğitimlerinin hayırlara vesile olmasını ve başarılarla dolu olmasını temenni ediyorum.